Şu anda Marmaris'teyiz. Bakın Marmaris'in haline bakın. Nerede gelmiş memleketim, bakın burada. Bir de yangın helikopteri su taşıyor. Ben bu arada haberiniz olsun Marmaris'te doğdum. Marmaris'te büyüdüm. Kaç senedir Marmaris'teyim. Biz de annemle tasarruf olsun diye dışarı çıktık. Şu yangın durumuna bakar mısınız ya? Çok vahim. Gerçekten. Evet, şu anda içmelere kadar sıçramış. İçmeler hepten kökünden yok olmuş arkadaşlar. Yani haritadan silindi içmeler. Yok. Yani içmeler yok. Yani kökünden falan haritadan silinmiş arkadaşlar. Şimdi karşıya doğru nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum da Allah. Otobüs bize çarpıyordu. Şimdi arkadaşlar sahilden doğru bir yürüyüşe çıkalım dedik. Eve gitmeden dedim bir size ortamı göstereyim. Şurası yangının olduğu yer. Şuraya bak. Ve görüntüyü kesmek istemiyorum. Vahimimiz vahim gerçekten. Arkadaşlar. Marmaris'in durumu çok kötü yani gerçekten. İnsan hayret ediyor böyle bir duruma. Yangına bakın ya. Gördüğünüz zaten. Bir de şey çekeceğim. Helikopter falan çekeceğim. Gelirse tabii. Burası benim memleketim arkadaşlar. Gerçekten. Burası benim memleketim. Havada şu anda bayağı bir sıcak. Yangından olsa gerek bu. Ve güneşten olsa gerek. Hava sıcak. Bütün hayvancıklar öldü. Eğer arkadaşlar ormanda yaralı değişik bir hayvan, yani yaralı bir hayvan bulursanız veterinere götürün. Bedavaya bakıyorlarmış. Bu durum gerçekten vahim oldu bizim için. Bakıyorum hani helikopter vesaire geliyor mu diye. Bir yandan da bakmıyor değilim. Helikopter şu anda gelmiyor. Helikopter gelince çekeceğim. Şu anda durumumuz bu yani. Marmaris'te size gelişmeleri anlatacağım demiştim. Anlatıyorum da şu anda. Tekrar tekrar ediyorum. Bu arada sitelerde yangın kontrol altına alınmış. Fakat bir aksilik olmuş, yangın. İçmeleri sıçramış. İçmelerde gitti, her yer orman olduğu için içmelerde. İçmeler dünyadan değil de haritadan silindi arkadaşlar. İçmelerde bir yer yok artık.
İçmeler hani şimdi diyeceksiniz, abi nasıl silindi? Silindi işte arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Marmaris'teki yangın biraz da büyük. Sitelerdeki de büyüktü. Bu da büyük arkadaşlar. Bunu büyük ihtimal yangının son durumu diye atacağım. Bu arada Ersin Çakı abiye burada selamlarımı yolluyorum. O da Marmaris'te oturuyor galiba. Marmaris yangınını çekmiş. Ona da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Marmaris'teki bütün arılar ve bütün böcekler buraya orman yandığı için hepsi buraya akın etmiş durumda. Şu anda Yusufçuklar hep burada. Böcek dolmuş burası. Hayvan da dolmuş aynı şekilde. Uçan böcekler, arılar falan hep buraya akın etmiş. Arkadaşlar çünkü orman yandığı için hepsi buraya akın etmiş. Şu anda bazı bir sürü böcek gördüm giderken yolda. Yani orman yandığı için hepsi kurtulmak için kaçmış buraya. Bakın burada, bakın burada yanıyor. Tamam mı? Tamam, şimdi karşıya geçeceğiz. Helikopter çekemedik, bir tane çektik. Ama arkadaşlar yakında helikopterlerin merkezi olan yere de gideceğiz bu arada. Şuradan bir geçelim. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu şekildeydi. Bu şekilde çekmeye başardık. Yani bu şekilde çekmeye başardık. Gerçekten bizim için zorlu bir şeydi. Marmaris'te olan yangın gerçekten kötü bu arada. Bodrum'a buradan anam korktum var ya. Bodrum'a buradan geçmiş olsun dileklerimi yolluyorum. Tabi Mersin'e yolluyorum, Adana'ya yolluyorum. Oralarda da çok kötü arkadaşlar. Yangın var. Neyse. Neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.